Lingo Slide. Romence. Renkler.
Culorile de bază. Temel renkler. Romence'de renkleri öğrenmeye en temel olanlarla başlayalım. Renkler, nesnelerin cinsiyetine göre değişebilir. Roșu, kırmızı. Albastru, mavi. Galben, sarı.
Culori suplimentare. Diğer renkler. Doğada ve günlük hayatta sıkça karşımıza çıkan diğer renkler. Verde, yeşil. Alb, beyaz. Negru, siyah. Portocaliu, turuncu.
Cinsiyet uyumu. Renklerde gramer. Romence'de renkler niteledikleri ismin cinsiyetine uyar. Dişil isimlerde renk genellikle form değiştirir. Un mar, roșu. Eril, kırmızı elma. O mașină roșie. Dişil, kırmızı araba.
Örnek cümleler. Günlük kullanım. Renkleri cümle içinde kullanarak pekiştirelim. Cerul este albastru. Gökyüzü mavidir. Iarba este verde. Çimen yeşildir. Zăpada este albă. Kar beyazdır.
Alıştırma. Kendini dene. Aşağıdaki renklerin Türkçe anlamlarını tahmin edebilir misin? 1. Galben. 2. Negru. 3. Portocaliu.
Teşekkürler. Bizi takip edin. İçeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.